Herkese selamlar, saygılar. Bu videoyu İsmail için çekiyorum. Hollanda'da. İnşallah hoşunuza gider. Benim ismim Mecit. Amerika'da oluyorum. Orange, Virginia eyaletinde. Burada rollers kuşlarım var. İsmail'in videolarını hep seyrediyorum. Benim de YouTube'da kanalım var. MV Loft diye. Mountain View Loft. Gelip bakarsanız videolara bence hoşunuza gider inşallah. Öperim hepinizi. İyi günler. İyi günler sevgili arkadaşlarım. Bu videoyu İsmail 78 için çekiyorum. Benimle konuştuk. Bir ona video çekim de kanalında sizler izlesin. Ben Amerika'da oluyorum. Orange'de. Virginia eyaletinde. Burada benim rollers'lar var. İşte bunlar yavrular ve dişi rollers'larım oluyorlar. 3 tane de burada İran güvercini var. Şu gördüğünüz gibi. Şu 3 tane belli zaten. Değişikler, daha büyük, daha uzun boylu oluyorlar. Burası benim kümes. Burada yavrularla dişiler oluyor. Erkekler de işte burada oluyor. Burası da 11 tane erkek burada şimdi. Bunların hepsi rollers. Hepsi kendi yavruları. 4-5 senedir 2-3 tanesi değişik oluyordu ama bunlar, bu mesela kendi 6 senelik kuşlarımdan yavrusu oluyor. Babası bu. Babası işte o. Burası da benim breeding section. Burada da gördüğünüz gibi yavruları burada alıyorum. Artık bitirmişim. Yavru almak zamanı bitmiş. Havalar çok sıcak. Bu sene yaklaşık 20 tane, 20-25 tane yavru aldım. Hepsi çok güzel uçuyorlar şimdilik. Yavaş yavaş bir aya falan rol etmeye başlarlar. İnşallah ki hoşunuza gider. Yine burası. Gördüğünüz gibi değişik renklerde uçumlarından da film aldım. Onu da buna ekleyip gönderirim. Kümesi de dışarıdan göstereyim. Burası işte bizim kümes. Gördüğünüz gibi buradan gelip içeri giriyorlar. Eskiden ben yarışlarda oluyordum. Ama artık yarış güvercinleri yok. Hepsi rollers. Hoşça kalın. Sağ ol İsmail'cim. Uzaktan hepinizi öperim. Kendinize iyi bakın. İnşallah ki zevk alırsınız.